Hazırlıklarımıza başlayalım, öyle değil mi? Evet, bir video çekimine doğru gideceğiz ama önce tabii ki her zamanki sevdiğimiz bölgelere gideceğiz. Biraz program yoğun bugün. Kablolar, her şey burası. Araba çöp gibi olmuş ya. Gene her zamanki gibi. İnanamıyorum ya. Ya bir hafta bırakıyoruz arabayı, çöp haline çeviriyorlar. Ya. <clears throat> Merhaba. Trafikte değiliz. Birazdan trafiğe çıkacağız. Ama John Paul Young bize eşlik edecek. Love is in the air diyecek bizlere. yetmişli yıllardayız. Hep beraber izliyoruz.
Love is in the air. Everywhere I look around. And I don't know if I'm being foolish, but it's something that I must believe in. Love is in the air. Love is in the air. Oh.